İyi misin?
İyiyim iyiyim.
Ha?
Dur şurada bir peçete olacak.
Var var, bende var. Dur hallettim, gel. Hay Allah ya. Sen yandın mı?
Yok iyiyim ben.
Şöyle. Tamam.
Neler yaşamışsın be Ela. Üzüldüm. Ya sen niye daha önceden haber vermiyorsun bana?
Ya o kadar ani oldu ki her şey. Anca fırsat bulabildim. Sen yardım edecek misin bana?
Tabii ki. Elimden ne gelirse. Biliyorsun zaten bunu. Derin çılgındı falan ama iyi kızdı.
İçimde kötü bir his var.
Ya dur bakalım. Çocuk bulundu bulunmasın ama aile yine de ona yüklenecektir. Korkmuştur. Ortalık yatışana kadar da saklanıyordur.
Ceza alır mı o olaydan?
Emniyete gidip dosyayı inceleyelim bakalım. Polis ne düşünüyor anlarız. E sen nerede kalıyorsun, otelde mi?
Yok. Çalıştığım yerde.
Nasıl yani? Gelir gelmez işe mi girdin? E senin eczanen oldu?
Kalfaya bıraktım bir süreliğine. Baktım buradaki işim uzuyor, devrederim. Vallahi hiç umurumda da değil. Derin'in çalıştığı evde işe girdim. Atahanların torununa bakıyorum.
Ela sen delirdin mi? Sağlıklı düşünmüyorsun şu an, farkında mısın?
Başka çarem yok.
Ela, çok tehlikeli bir oyun oynuyorsun. Senin Derin'le olan bağını öğrenirlerse neler olacağını bilemezsin.
Yok, merak etme. Çok dikkatliyim. Zaten onların başında bir sürü dert var.
Ne olursa olsun. Biz yine de yasal yollardan yapalım araştırmamızı.
Ya tamam, polis işini yapsın. O peşini bırakmasın. Ama ben de elim kolum bağlı oturamam. Kardeşim kayıp. Bulmam lazım Derin'i.
Daha somut ipuçlarını takip etmemiz lazım.
Onu da yapacağım. Derin'in telefonunun şifresini çözdükten sonra.
Ve, ver istersen birkaç gün bende kalsın. Anlayan birilerini açtırmaya çalışayım.
Veremem. O kadar vaktim yok. Ben bir şekilde çözeceğim onun şifresini. Benim asıl merak ettiğim başka bir şey var. Derin'in telefonu neden yan villada, Aras Atahanlı'nın evindeydi?
Üvey kardeşi.
Ama birbirlerini pek sevmiyorlarmış.
Orasını bilemiyorum. Ama bildiğim tek şey, çok tehlikeli bir oyun oynuyorsun Ela.